Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. İsmim Ece, 25 yaşındayım. Bu olay üniversitenin ilk yılında başıma geldi. Farklı bir bölümden bir kızla tanışmıştım. O ikinci sınıftaydı. Kantinde arkadaşına tarot bakarken gördüm. Benim de tarot falına karşı bir merakım vardı. Çok da özgüvenli ve girişken bir insanımdır. Hiç öyle çekinmem. Gidip selam verdim. Bana da tarot bakar mısın diye sordum. Olur bakarım, otur dedi. Masaya oturdum ve sıramı beklemeye başladım. Diğer arkadaşına baktıktan sonra bana geçti. Nerelisin, hangi bölümdensin gibi sohbetler ettik. Sonra bana tarot bakmaya başladı. Ben daha önce de çok tarot baktırmıştım. Nasıl bakıldığını da az çok bilirdim. Ama bu tarot başka hiçbir şeye benzemiyordu. Kız bana net tarihler veriyordu. Bir hafta sonra şu olacak, 2 hafta sonra bu olacak. Neredeyse saatleri de söyleyecekti. Hiç bu kadar kendinden emin fal bakan biri görmemiştim. Nasıl çıkıyor bunlar tarotta? Daha önce çok baktırdım ama senin gibi bakan olmadı dedim. Herkesin bir sırrı vardır. Bu da bir yetenek işte dedi. Vallahi iyiymiş, eğer söylediklerin çıkarsa yakandan düşmem dedim. Olur, sıkıntı yok, ben hep buralardayım zaten dedi. Bu arada kızın bana söylediklerini de paylaşmak istiyorum. Ben yurtta kalmaya başlamıştım. Kız bana 2 hafta sonra eve çıkacağımı söyledi. Açıkçası buna pek inanmamıştım. Çünkü yerleşmiştim bir kere. Evde kalmak istemiyordum. Ailem de izin vermezdi. Hem de 2 hafta içinde ev bulup taşınmak gerçekten imkansızdı. Bir hafta sonra bir sağlık sorunu yaşayacağımı söyledi. Eve çıkma olayımın da bununla bağlantılı olacağını söyledi. Sınıftan bir arkadaşımla tartışma yaşayacağımı, kısa süre sonra şehir dışına gidip geleceğimi söyledi. Yani bunun gibi bir sürü şey söylemişti. Neyse ben okuluma, derslerime başladım. Yurttan gidip geliyordum. Bir gün okuldan döndüğümde yurttaki bir kızın benim yatağımda oturduğunu gördüm. Yatağımı düzenleyip gitmiştim. Kendisi yetmediği gibi eşyalarını da üzerine koymuş. Mürekkepli kaleminin ağzını açık bırakmış ve çarşafımı mahvetmiş. Farkında bile değil. Arkadaşlarla sohbet etmeye devam ediyor. Görünce çıldırdım bunu. Sen nasıl benim yatağıma oturursun? Mahvetmişsin yatağımı. Şimdi nasıl çıkacak bu mürekkep lekesi dedim. Abartma ya, amma kıymetli yatağın varmış dedi.
O kadar sinirlendim ki bir anda kendimi kaybettim. Kızla birbirimize girdik. En sonunda ona bir tekme attım. Tekmemle birlikte kapıya yapıştı zaten. Ama benim küçük parmağım kırıldı. O anda anlamamıştım sıcağıyla. Sonra ayağımda bir acı hissettim. Çorabımı çıkarıp baktığımda küçük parmağımın şiştiğini ve kızardığını gördüm. Hemen hastaneye gittim tabii. Bu yaşadığım olaydan sonra da artık yurtta kalmak istemedim. Konuyu ailemle de konuştum. Oda değiştirmek de bir çözüm olabilirdi ama onu hiç görmek istemiyordum artık. Ailem de başıma daha fazla bir şey gelmesin diye eve çıkma teklifimi kabul ettiler. Ve tam da tarotçu kızın söylediği gibi 2 hafta sonra evime taşındım. Zaten söylediği her şey çıkmıştı. Ben size özet olarak geçtim. Hatırlamadığım daha birçok şey söylemişti. Hepsi de çıkmıştı. Sonra bir gün onu kantinde yine otururken gördüm. Bir kız arkadaşıyla birlikte sohbet ediyordu. Selam verip ben de oturdum. Senin söylediklerin çıktı. Kendi evime geçtim dedim. Öyle mi? Senin adına çok sevindim. Evde daha rahat edersin, yurt zordur dedi. O da arkadaşımla tartıştım, çıkmak zorunda kaldım. Gerçekten zor. Evi çok sevdim ama evde kalmak daha güzel, daha rahat. İstediğimi yapabiliyorum. Sen de gel istersen bir gün misafirim ol dedim. Olur, boş vaktimde gelirim dedi. Bu akşam boşsan gelsene. Hazır okulun başındayız, sınavlar falan da başlamamış. Sonra vaktimiz olmaz. Gel kal bu gece dedim. Tamam gelirim dedi. Ben kıza evin adresini, konumunu gönderdim. Akşam onu beklemeye başladım. Saat 6'ya doğru geldi. Kapıyı açar açmaz tarot kartlarını sordum. Unutmadın değil mi dedim. Unutmam, onlar hep çantamda zaten dedi. İçeri geçip önce yemek yedik. Ardından bana detaylı bir tarot bakmasını istedim. Bu sefer 1 sene sonra, 2 sene sonra yaşayacaklarımı söyledi. Ne zaman evleneceğim, kaç çocuk sahibi olacağım, hepsini söylemişti. Ben yine aynı soruyu sordum ona. Ben daha önce de çok tarot baktırdım. Kimse bu kadar net şeyler söyleyemiyor. Hatta kendimle biraz kartların anlamını biliyorum. Bu kadar net sonuçları nasıl görüyorsun dedim. Ve bana da öğretmesini istedim. Sen böyle bakamazsın. Ne kadar öğretsem de bu kadar bakamazsın dedi. Peki neden? Neden senin gibi olamıyorum dedim. Benimkinde işin başka sırları da var. Bence o konuya şimdi girmeyelim dedi. Bence şimdi girelim. Tam zamanı. Öğrenmek istiyorum. Yoksa sürekli kafanı ütüleyeceğim bana tarot bak diye. En iyisi sen bana öğret de bir daha seni rahatsız etmeyeyim dedim. Bu senin bildiğin gibi bir mevzu değil. Şaşırabilirsin, korkabilirsin dedi. Neden korkacakmışım ki? Yoksa işin içinde cinler mi var dedim. Evet dedi, cinler var. Bazılarını kendim görüyorum, bazılarında onlar fısıldıyor. Ben çocukken annem çok fal bakardı. Ben de ondan öğrendim bakmayı. Aslında o tarot bakmıyordu. Kahve falı bakardı. Tarotu ben sonradan kendim geliştirdim. Anneme fısıldayan cinler zamanla bana da fısıldadılar dedi. Hikayesi çok dikkatimi çekmişti. O gün sabaha kadar onunla sohbet etmiştik. Merak ettiğim ne varsa sormuştum.
Sonra biz onunla çok sıkı iki dost olduk. Okulda sürekli beraberdik. Haftanın 2-3 günü de gelip bende kalıyordu. Ama bir gün, bir gün öyle bir olay yaşadık ki artık onun bir daha gelmesini istemedim. O salonda yatıyordu, ben de kendi odamdaydım. Evdeki bütün sular kendiliğinden açıldı. Banyo, tuvalet, mutfak. Sonuna kadar açılmıştı sular. Arkadaşımsa her şeyden habersiz uyuyordu. Sular o kadar açılmış ki mutfaktaki su lavaboyu doldurup halıya taşmış. Arkadaşım her şeyden habersiz uyuyordu. Onu uyandırdım. Kalk çabuk. Evi su basacak dedim. Ne suyu ya diyerek gözlerini ovuşturdu. Kalktığında hiçbir yerde su yoktu. Hani nerede su dedi. Buraya taşmıştı. Halı ıslaktı dedim. Sen rüya gördün herhalde. Benim çok uykum var, ben yatıyorum dedi. İnanamadım nasıl olduğuna. O kadar eminim ki o sesleri duyduğuma. Suları da ben kapatmıştım. Mutfağı görünce burayı nasıl temizleyeceğim diye düşünmüştüm. Rüya görmüş olamazdım. Bu olay beni çok korkutmuştu. Diğer gün de aynı şeyi yaşadım. Bu kez o kız yoktu evde. Tek başımaydım. Ve sular açılmıştı. Korkudan dizlerim titreye titreye kapattım. Suları kapatıp yattım. Rüyamda o arkadaşıma tarot baktırıyordum. Bana 5 tane kart çekmemi söylüyor. 5 tane kart çekip önüne koyuyorum. Sırayla açıyor. Hepsi de şeytan kartı. İyi de bu nasıl olur? Şeytan kartı bir tane değil mi? Nasıl hepsinde şeytan çıktı diyorum. Çünkü şeytan burada diyor. Ve ağzı yüzü değişmeye başlıyor. O rüyamdan o kadar etkilendim ki o kızla bir daha görüşmemem gerektiğini anladım. Anladım ama kıza da bir şey diyemiyordum. Gelip istediği kadar bende kalıyordu. O rahatlığı vermiştim bir kere ona. Gelme kalma demek ayıp olacaktı. Bir akşam evde yalnızken banyoya girdim. Ben duş alırken banyonun kapısı yavaş yavaş açılmaya başladı. Ben de nefesimi tutup beklemeye başladım. Yapabileceğim hiçbir şey yoktu o anda. Çıplak olduğum için dua okumak da istemedim. Günaha girecekmişim gibi hissettim. Kapı yavaş yavaş açılırken birdenbire sertçe kapandı. Ben de üzerime havluyu alıp banyodan çıktım. Saçımı kurutmak için bile tekrar giremedim. Banyoya bir daha adım atmak istemiyordum. Uzunca bir dönemde gerçekten girmedim. Okulun kütüphanesinde banyo vardı. 2-3 hafta banyomu orada yaptım. Fal bakan arkadaşım da benden uzaklaşmaya başladı. Zaten benim de istediğim buydu. Hiç sormadım bile. Yine de merak etmedim desem yalan olur. Ne yapmıştım da benden uzaklaşmıştı? En son iyi ayrılmıştık. Okulda gördüğünde bile selam vermiyordu. Kantinde beni gördüğü halde yanımdan gelip geçiyordu. Neyse canıma minnet dedim, ben de takmadım. Bu süreçte yaşadığım olayların seviyesi de artmaya başladı. Evdeki eşyaların yeri değişiyordu. Okuldan eve geldiğimde eşyalarımı bulamıyordum. Çok başka, alakasız yerlerden çıkıyordu. Son günlerde de uyuduğum sırada evin içinde gezinen ayak sesleri duymaya başladım.
Bazen bu ayak sesleri yanıma kadar yaklaşıyordu. Çok yavaş ve kendinden emin adımlar. Bu sesin sahibi bazen yatağımın başına kadar gelir, sonra dururdu. Beni izlediğini bilirdim. Gözlerimi açamazdım. Uyuyor numarası yaparsam kurtulurum diye düşünürdüm. Gerçekten de öyle olurdu. Bir müddet sonra ayak sesleri uzaklaşırdı. Sonra ben artık günlerimi tamamen kütüphanede geçirmeye başladım. Kütüphanemiz 7/24 açıktı. Orada benim gibi kalan öğrenciler oluyordu. Ben de orada kalıyordum artık. Masanın başında ders çalışarak sabahlıyor, sabah duşumu alıp okula gidiyordum. Çok zor bir süreçti. Aileme de bir şey anlatamıyordum. Eve çıkmamı bile zor kabullenmişlerdi. Şimdi ev değiştirmek istediğimi söyleyemezdim. Ben kendi çapımda hoca araştırmaya başladım. İlahiyat Fakültesinden birkaç öğrenciyle görüştüm. Biz bilmeyiz ama istersen hocalara sor dediler. Çok tatlı, öğrencileri seven bir profesöre yönlendirdiler beni. O adam belki sana yardım eder dediler. Ben de adamın okulda olduğu bir gün yanına gittim. Durumumu anlatıp ondan yardım istedim. Bu işlerle ilgilenen bir arkadaşı olduğunu söyledi. Onu arayıp benden bahsetti. Telefondaki adam gelsin görüşelim dedi. Ben de adresini alıp o adamın yanına gittim. Yaşlı sakallı bir adam bekliyordum. 30 yaşlarında genç bir adam çıktı karşıma. Çok muhafazakar biri olduğu giyiminden belliydi. Başında takkesi, elinde tespihiyle açmıştı kapıyı. Ve o kadar yakışıklı bir adamdı ki hiç böyle birini beklemiyordum. Yüzü ay parçası gibiydi. Burnu estetik gibi. Çok çok yakışıklı bir adam. Bana durumumun o kızla ilgili olduğunu söyledi. O kızın yanında 4 tane cini varmış. Bu cinler sana musallat olmuşlar. Senden uzaklaşmasının sebebi de suçunu bilmesi. Sen ona hesap sorma diye senden uzaklaşmış. Başına gelenleri en başından biliyormuş zaten. Bir daha o kızla sakın görüşme dedi. Zaten görüşmüyorum dedim. Muska yapıp boynumda taşımamı istedi. Bir ay sonra tekrar gel. Tekrar seni görmem gerekiyor dedi. Ben içimden keşke her gün gelsem dedim. Adama aşık olmuştum. O muskayı taktıktan sonra her şey yoluna girmişti. Bir ay sonra gittim yanına. Nasıl oldun diye sordu. İyiyim dedim. İkimize de çay getirdi. İyi olmana çok sevindim. Allah bir daha yaşatmasın dedi. Amin hocam dedim. Senin bana söylemek istediğin bir şey var gibi sanki dedi. Yok, söylemek istediğim bir şey yok dedim kekeleyerek. Var var, hadi söyle bakalım dedi. Ne diyeceğimi bilmiyordum. Ne söyleyeceğim ki dedim. Ne hissediyorsan onu dedi. Bunu söylerken de göz kırptı bana. Ne demek istediğini o an anlamıştım. Ondan hoşlandığımı biliyordu. Sanırım cinleri söylemişti. Böyle insanlardan da hiçbir şey kaçmıyor ki. Bir cesaretle ondan hoşlandığımı söyledim. Ve biz sevgili olduk. Ama öyle bildiğiniz sevgililiklerden değil. Yani el ele tutuşalım, kafeye gidelim, sinemaya gidelim gibi bir sevgililik değil.
Arada bir dışarıda oturuyorduk ama çok az ve çok da kısa sürüyordu. Daha fazlasının doğru olmayacağını söylüyordu. Genelde telefonda konuşuyorduk. Üniversite bitene kadar bu adamla görüştüm. Ona her geçen gün daha da çok bağlanıyordum. Muhafazakar olması, başka kızlarla da ilgilenmemesi bana güven veriyordu. Okul bittikten sonra ailemle konuştum. Sevdiğim bir adam olduğunu söyledim. Ailem üniversiteden biri zannetti. Önce sevindiler. Sonra durumu anlatınca çok kızdılar. Dengin birini bulmalıymışım, okumuş olmalıymış. Böyle cinlerle uğraşan, safsatalarla uğraşan bir insanla evlenemezmişim. Ailemin ne dediğini öğrendikten sonra bir daha konuşmak istemedi benimle. Ailenin rızası olmazsa bu iş olmaz. Zaten evlensek de mutlu olamayız dedi. Çok üzüldüm, çok acı çektim. Kendisine ulaşmaya çalıştım ama ulaşamadım. O da beni seviyordu biliyorum, eminim o da acı çekmiştir. Ama ailemin istememesi belki zoruna gitmişti. Belki de dediği gibi evlensek de mutlu olamayacağımızı biliyordu. Şu an ne hissediyorsun diyecek olursanız hala onu çok seviyorum. Hayatıma ondan sonra hiç kimseyi almadım, alamadım. Belki bir gün tekrar karşılaşacağız, belki bir gün tekrar evlilik hayalleri kuracağız diye bekliyorum. Hikayem böyle. Okuduğunuz için teşekkür ederim. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.